Hep yaptıkları şeyi yapmaya çalışacak. Önce şehirde hayatta kal. Yakayı ele verme. Sonra kontrollerin gevşediği ilk anda kirişi kır. Yine bunu yapmayı deneyecek. Çünkü ezberlediği refleks bu. İlk birkaç saat içinde yakalayamazsak işimiz daha da zorlaşacak.
Komutanım, biz ne yapacağız?
Şu anda hazır bir şekilde beklemekten başka şansımız yok. Maalesef yok.
Komutanım bandı başa sarıyoruz. Eğer herif sınırı geçerse onca emek boşuna gidecek.
1000 kilometrelik sınırımız var komutanım. Ara ki bulasın herifi.
Burada bir şey yapılamıyor mu komutanım?
Sence?
Yani ama bu Mehmetçik katili komutanım. Yani bir şey yapmalıyız. Yani yapılmalı.
Güzergahın birinde biz tutarız komutanım. Madem ilk fırsatta kaçacak bu. Kesin kesin bir açık verecek bu. Özür dilerim komutanım.
Yüzbaşım, sen ne düşünüyorsun?
Komutanım artık ok yaydan çıktı. Ya ben önünü arkasını bilmem. Ama hiç olmazsa düşündüğümüz bir şey var. O da şu. Bu adam eninde sonunda şehirden çıkıp sınırı geçmeyi deneyecek. Bu konuda sizden arz edebileceğimiz bir şey var. O da takip görevini bize verin. Biz de yarım kalan işimizi tamamlayıp bu adamı adalete teslim edelim.
Bir krizle karşı karşıyayız. Nasıl söylemeli? Risk belki. Belirsizlik, bunalım, çözümsüzlük, açmaz. Nasıl derler? Çince'de kriz ve fırsat sözcükleri aynı harflerle yazılır derler. Bu durumda da böyle olduğunu ummak istiyorum.
Ne gibi bir fırsattan bahsediyorsunuz komutanım?
Şöyle arkadaşlar, bu adam burnumuzun dibinden bu kadar riskli ve delice bir planla alınacak kadar önemliyse eğer, bu adam bu kadar kıymetliyse yalnız değildir. Şehirde bağlantıları vardır. Sınır hattında yardım yataklık edenler, kırsalda ve kentte militanlar, finansörler. Bir yapı bu. Hem de büyük bir yapı. Evet, bir kuşu kaçırdık elimizden. Ama bunu bir fırsata dönüştürebiliriz. Bütün kuş sürüsünü alabiliriz. Bu adam sayesinde bu yapıyı da çökertebiliriz belki. Tim komutanınızın talebine gelince, benim niyetim de bu yönde. Bir istihbarat alana kadar kılıç timi olarak hazır halde bekleyeceğiz. Dileyelim de emniyet bu teröristi bir an önce ele geçirsin. Ama ele geçiremezse biz onu kovalayacağız. İşin ucu nereye kadar giderse gitsin kovalayacağız.
Bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Yüzbaşım, Ayhan Üsteğmen'in yanında kim var?
Serdar'ı gönderdim komutanım.
Tamam. Kalk! Beni rahatla dinleyin. Yaklaşık 3 saat evvel Malatya-Elazığ sınırında jandarmanın rutin tali yol kontrolleri sırasında bir çatışma yaşandı. Genç bir astsubayımızın dikkati sayesinde vukuatlı araçtaki kişinin Nihat Kot Sefer Bakırcı olduğu belirlendi. İl Jandarma Komutanlığı hemen operasyon emri verdi. Ancak şu ana kadar bir sonuç alınabilmiş durumda değil. Bizim değerlendirmemiz ise bu teröristin sınıra gitme niyetinde olduğu yönünde. En muhtemel kaçış yönüne indirileceksiniz. O noktadan sonra alan bağımsız olarak arama tarama istihbarat çalışması icra edeceksiniz. Göreviniz bu teröristi ölü ya da diri ele geçirmek. Sorusu olan Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol! Kılıç Timi, helikopter bin.
Yüzbaşım.
Komutanım, gitmeme izin verilmiyor mu?
Sence?
Komutanım bakın, suçlanıyorum, itham ediliyorum ama...
Dediğim gibi sana yönelik resmi bir suçlama yok şu anda yüzbaşım.
Komutanım çok özür dilerim. Ama şu anda sizinle resmiyet sınırlarında konuşacak durumda değilim.
Komutanım, bakın o alçağı daha önce buraya getirdim. Yine getiririm. Bana tüm hesapları kapatmak için fırsat verin.
Bu ayaküstü verebileceğimiz bir karar değil yüzbaşım.
Ben sizden ilave bir sorumluluğun altına girmenizi istemiyorum komutanım. Eğer söylediğimi beceremezsem gerekeni bizzat ben kendim yaparım. Sadece bana izin verin.
Kılıcın keskin olsun yüzbaşım.
Emredersiniz komutanım.
Aradınız mı oğlum hastaneyi?
Evet komutanım, bekliyorlar.
Tamam, aracı hazırlayın, ben geliyorum hemen.
Emredersiniz komutanım.
Vay. <laughs> Yakıştı ha Heval. Yakışmış. Ama bu kıyafetleri giyip keleşi eline almasan olmaz. Al bakalım şunu. <laughs> Gel gel yemek yiyelim gel.
Afiyet olsun Heval.
Ama şu söylediğimi yabana atma. Şehirle daha farklıdır. Asıl önemli olan dağda ayakta kalabiliyor musun?
Kalırız kalırız. Dağda da ayakta kalırız. Merak etme sen.
Göreceğiz Baran. Göreceğiz. De haydi soğutma. <laughs> Al bakalım tahta kaşık. Bak şimdi tam oldu işte.
Komutanım, Jandarma Birliği 2,5 kilometre önümüzde.
Anlaşıldı. Söyle onlara beklesinler, oraya gidiyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım.
Söyle.
Ben hemen geçeyim mi? Yoruldunuz.
Neden beceremiyor gibi mi gözüküyorum?
Hayır komutanım. Sadece biraz dalgın görünüyorsun. Bir de helikopterden beri tek laf etmedin ya. Hem bizi yanlış anlama. Durumları da biliyoruz. Ha?
Serdar geç yerine.
Komutanım bak gerçekten bizi...
Üsteğmenim. Emri tekrarlatma, geç yerine. Muhabbete gelmedik buraya.
Hadi komutanım. Tamam geç Bayram.
Nihat Kod adlı teröristi teşhis eden bir astsubay üst çavuş arkadaşımız komutanım. Daha sonra başka görsellerden de teyit aldık. Araçtaki oymuş.
Araç bulundu mu peki?
Komutanım, kamyonet olaydan sonra terk edilmiş bir halde bulundu ama araç boştu. Daha sonra fazla bir ipucu bulamadım.
Kaç kişi bunlar?
4 kişi.
Sınırı geçebilirler mi?
Yardım almadan çok zor. Bir de hava durumuna bakmaları gerek.
Neden?
İHA'lar sürekli uçuşta komutanım. O yüzden çok bulutlu ve yağışlı havalarda harekete geçiyorlar. Öbür türlü çok zor.
Sen bana şu bahsettiğim vadiyi göstersene bir.
Tabii komutanım. Haritayı ver. Şu kısım. Şuradan güneye doğru şu iki tepenin arasında doğrudan sınıra giden bir dere yatağı var. En kuvvetli olasılıkla buradalar komutanım.
Eyvallah Teğmenim, çok yardımcı oldu, sağ olasın.
Sağ olun komutanım.
Beyler gidiyoruz.
Selçuk, Turan. Nöbeti devralın da onlar da yemek yesin hadi.
Emredersiniz komutanım. Hadi Selçuk.
Bu iş hiç iyi gitmiyor komutanım.
Ha, öyle. Durumun kendisi zaten bir durumun içindeyiz. Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ama tamamen gözü kararmış gibi. Aceleci davranıyor. Risk alıyor. Ve bence çok tehlikeli hareket ediyor.
Ya bir sorunumuz var zaten. Orası kesin.
Sen ne düşünüyorsun komutanım? Yani gerçekten ne düşünüyorsun? Olmuş mudur öyle bir şey?
Şimdi olmuş mu olmamış mı? Ya ben aslında Kaan abiye kendimden çok güvenirim ha. Gerçekten kendimden çok güvenirim de kızı tanımıyoruz ki. Bir de bu iş hani kadın erkek ilişkisi, aşk. Yani bambaşka bir durum. Vaziyet değişmiş. Bilemeyiz.
Kılıç yürüyoruz. Kalkın.
Burada yeni oturduk. Herkes yorgun.
Hadi Galip. Geldim komutanım.
Sanki bir an önce o herifi bulup Aslı Özkaynak'la ilgili her şeyi sormak istiyormuş gibi.
Ya tamam. Haklı da. Neyse bizim gözümüz üstünde olsun.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç beni dinle. Burası teröristlerin geçmesi muhtemel nokta. Hava şartları onlar için çok uygun. Vadi çıkışında sınıra yakın bir noktada pusu atacağız. İHA'lardan bilgi alma şansımız neredeyse sıfıra yakın. O yüzden herkes gözünü dört açsın, anlaşıldı mı? Araziye yayılıp tüm çıkışları tutmaya çalışacağız. Sorusu olan çantaları bırakın beyler. Gidiyoruz. Serdar, Bayram, Turan benimlesiniz. Murat gerisi sende.
Sağ bir hazır. Sol bir hazır. İki hazır. Üç hazır. Dört hazır. Beş hazır. Altı hazır.
Tamam beyler. Dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım. Komutanım. Komutanım.
Ne var?
Telefon. Albay.
Sancak bir kılıç dinlemedi.
Yüzbaşım. Komutayı komutan yardımcısına devret ve hemen karargaha dön. Tekrar ediyorum. Görev iptal. Komutayı yardımcına devret ve karargaha dön.
Şu anda bu mümkün değil komutanım.
Evlat. Aldığım emir bu yönde. Şimdi üsteğmeninle de irtibata geçiyorum. Bana emir tekrarı yaptırma. Görevini bırak ve karargaha dön.
Kuzeybatı yönünden giriş var komutanım.
Beyler hazır. Kılıç cevap versene, hazır dedim. Kılıç hazır dedim.
Komutanım.
Serdar mevzini niye terk ettin?
Emri biliyorsunuz komutanım.
Emir aldın öyle mi? Ha? Sen de mi emir aldın? Hepiniz emir mi aldınız lan? İyi. Aldığınız emri uygulayın o zaman. Benim daha fazla emir dinlemeye vaktim yok. O zaman giderim bu işi kendim hallederim.
Komutanım hayır.
Sakın denemeye bile kalkma.
Komutanım ne yapacağız? Allah kahretsin.
Komutanım, Kaan Yüzbaşı'yı göremiyorum. Müdahale edelim.
Komutanım biz neyi bekliyoruz? Kaan Yüzbaşı gittiyse biz niye dalmıyoruz?
Komutanım. Komutanım yaklaştılar iyice.
Kaan Yüzbaşı tek başına.
Komutanım menzildeler. Tekrar ediyorum, atış menziline girdiler.
Kaan Yüzbaşım bizi duyuyor musun? Komutanım cevap ver.
Komutanım ne yapacağız? Kılıç Timi tamam, sorumluluk bende. Kaan Yüzbaşı'ya acil yardım ediyoruz. Atış serbest.
Gelin lan gelin, hepiniz gelin.
Lan ateş edin lan! Gerizekalılar!
Teslim! Teslim oluyoruz. Ateş etmeyin.
Lan salak, ne teslim olması?
Teslim oluyoruz.
Ne teslim, ne teslim oluyor? Ne güzel geliyorduk. Sürekli teslim oluyoruz. Ne teslim oluyor? Gel, gel teslim ol.
Yürü Emre, yürü.
Gel. İndir lan silahı. At lan silahı. At lan. Yavşak.
Gerizekalı herif, gerizekalı.
Hemen teslim oluyorum. Var teslim ol. Geç lan. Yürü. Teslim oluyorum. Teslim oluyorsun. Teslim oluyorum. Teslim. Yürü.
Ne haber yüzbaşı? Bak yine karşılaştık.
Senin ne işin var lan burada? Ne işin var lan senin burada? He? Gerçekti değil mi lan? He? Size o mu yardım etti? Size o mu yardım etti?
O yardım etti değil mi lan size?
Komutanım sakin.
Sus!
Yüzbaşı. Niye adını söylemiyorsun? Ha? Bak burada biz bizeyiz.
Kapa çeneni.
Aslı desene.
Kapa çeneni.
Aslı desene.
Kapa lan!
O inanılmaz bir kadındı. Evet, bize yardım etti. O var ya, her erkeğin yanında olmak istediği bir kadındı.
Sakin, dur. Ne sakin, ne sakin, sakin. Komutanım dikkat edin.
Şimdi gülsene lan. Kaldır lan kafanı. Nihat nerede?
Bilmiyorum.
Bir, iki,
Abi vallahi bilmiyorum. Dur, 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 dur. Söyleyeceğim.
konuş.
Dur. Dinlenin.
Celal geliyor Heval.
Ne yaptın?
Konuştum Heval. Baran ölmüş. Adamların çoğu ölmüş.
Baran. Baran ölmüş mü?
Öyle dediler. Jandarma cesetleri toplamaya gitmiş. Adamlardan biri karakola erzak götüren adamdan işitmiş.
Yapma ya. Demek Baran ölmüş ha? Baran ölmüş. Baran ölmüş. Ya Baran. Ne oldu şimdi? He? Kelepçeyi açarken soruyordun. TC seni konuşturdu mu? TC seni öttürdü mü? Şimdi ne oldu? TC kimi öttürdü? Demek ki neymiş? Öyle şehirde fink atmakla olmuyormuş değil mi? He? Ne yaparlar? Adamı alırlar. Cehennemin ortasına koyarlar. Yaşarsan ne ala. Yaşamazsan ört üstünü gitsin. Şimdi Baran'ı öldüren adamlar bizi de almaya gelecekler değil mi? Gelsinler. Gelsinler. Telefonu ver. Heval ne yaptın? Tamam. Geliyorsunuz değil mi? Tamam. Dikkat edin ha. Gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.